Lan ne yapıyorsun? Kalksana. Of tamam baba. Dur elimi yüzümü yıkayayım. Elimi yüzümü yıkadım. Dur babamın yanına gideyim bakalım ne yapıyor. Baba ne yapıyorsun burada? Valla Ali Özgür yeni virüs çıkmış ona bakıyordum. Şu virüsün adı nedir? Taral taral virüsü. İlk defa duyuyorum. Neyse baba beni arkadaşım çağırıyor, gidebilir miyim? Dikkatli olma şartıyla gidebilirsin tabii ki de. Tamam baba sen o işi bana bırak. Of. Bu Ali Özgür de bir türlü gelmedi yahu. Geldim kanka, yeni virüs çıkmış, dikkatli olmalıyız. Hele şükür, virüsün adı neymiş bakalım. Virüsün adı Tara Tara'ymış. O nasıl bir isimmiş lan? Neyse boş ver kral, gel markete gidelim. Tamam gidelim reis.